Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. The Walking Dead 400 gün ek paketini oynamaya devam ediyoruz. Artık dördüncü karakterimizi oynayacağız. Kimde kaldık hatırlamıyorum. Hızlı bir şekilde girmem lazım. İnanın nasıl yaşadığımı görseniz bana şaşırırsınız. Şu anda iş yerinden geldim. Saat 10.30 arkadaşlar ve benim saat 11'de halı saha maçım var. Russell'ı oynayacağız. Umarım 15-20 dakika civarında bir şey sürer çünkü 10 dakika kala hemen hazırlanıp maça gitmek zorundayım. Nasıl olacak bilmiyorum. Gerçekten YouTube işini idare etmek büyük bir fedakarlık istiyor. Ama iyi ki varsınız diyorum. Bu yorumlar gelmese herhalde bu kadar şeyle uğraşmazdım. Başlıyoruz. Russell'dayız. Çok etkileyici bir müzikle başladık. 184. gün. Hiçbir olay göstermedi bize. Direkt yürüyoruz. Elimizde bir tane harita var.
Got like 60 miles left, I think. Ain't shit.
Bir yere yetişmeye çalışıyor herhalde adamımız. Bir de çantamız var. Tamam. Yürümeye başladık arkadaşlar. Çantaya bakabiliyorum sadece. Etrafta şu anda görebileceğim, inceleyebileceğim bir yol tabelası var.
63 miles to go.
63 mil. Ağaçlara bakabiliyoruz.
I miss the days of taking shortcuts.
Ceset.
Hey, you getting up? Good. I
İlerlemeye devam. Çok enteresan başladı ya. Diğerleri gibi değil.
should probably hurry.
Aa bunlar.
Shit, shit, shit.
Ha yok. Durduğun yerde dur, saklan, saklan, saklan. Allah kahretsin, saklandığımız yere bak.
Yuck. Fucking gross, man.
Şu anda kimseye güvenemezdim, bilmiyorum. Belki de güvenmek zorundaydım da adam bizi gördü herhalde.
I see you hiding down there with your boyfriend.
Sorun çıkartmak istemiyorum.
I don't want no trouble. Please.
You just want to be left alone with your friend down there?
Tanıdık biri değil, değil mi?
No, just leave me alone.
Look, I don't care what you do to whatever corpse you find.
I wasn't.
What's your name?
Russell.
Russell.
So you didn't steal that bag.
Yabancıya karşı dürüst olduk. Aa, çantamızda gözü olabilir.
I don't care who you steal from, if you did. Maybe you're in a gang that likes to rob people. I don't know. Are you in a crew? You got some boys wearing hoodies I gotta worry about? Because you steal from me and I'll cut your throat out.
Çeteye bağlı değilim dersem sorun olabilir. Bu benim çantam, beni yalnız bırak diyeceğim.
I don't care who you are. You understand?
Leave me alone.
Russell. Russell. Come on, man. Let's get in the car.
Güvenemedim bir anda adama.
You're gonna get eaten out here otherwise, and I'm bored. Come on. Scoot.
Eğer bize ısrar ederse bir sıkıntı var arkadaşlar.
I ain't gonna wait forever. Fine. Fuck. See if I give a shit.
Hayır, ben böyle iyiyim.
Nah, I'm good, thanks. I don't want to ride.
Jesus. Don't be so damn sensitive.
Israr ederse vardır bir
Said I'm good.
Fine.
niyet arkadaşlar. Aa, gitti lan. Dur lan. Keşke binseydik. Durdu durdu. Tamam, bize acıdı, geri dönecek arkadaşlar bence. Bu sefer bineceğim. Tamam.
Shit.
Tamam biniyorum.
Change your mind?
Değiştirdim evet. <laughs> Değiştirdim lan, hadi.
Hell yeah, get in. Let's tear it up.
Adam hiç umursamadı, gerçekten bastı gitti. Eğer bir niyeti olsaydı, kötü niyeti olsaydı ısrar ederdi bize.
My name's Nate, by the way. Thanks for asking. You thirsty?
Nate.
Here you go.
I'm straight, thanks.
İstemiyorum, sağ ol.
You're not uptight, are you? Is this the fucking apocalypse? This is like nothing.
No, I'm just good, all right?
All right, all right. You want to tell me about where you come from, at least? Must have been with a crew.
Nereliyiz biz?
Any tailback where you come from? Maybe drop you off, do a double back.
İzleyen yok. Olur. İzleyen yok.
No, tail.
Damn. I retract my question.
There was a girl who I liked, all right.
You're arguing semantics, Russ. Give a pal the deets.
All right. There was 7 of us. I didn't have any family there or nothing. They were all at my grand's down in Statesboro. There was a dad who had a daughter about my age. One guy said he used to be a cop, but nobody really believed him. Then a teacher and his wife. Leader was this guy, Steve.
Go back to the daughter.
Steve was a bad dude, but everybody was with him, you know? He said 7 was the magic number, so we didn't add nobody to the group. If we found survivors, it was the same every time. He
Let it out, Paco.
just, we gonna kill these folks and take their stuff or what? Then bang, they'd be dead. Anyway, I couldn't handle that. After weeks of it, I packed my shit up and figured I could make for Grand's alone and try to find my family. I slipped out of there. I couldn't live like that.
So nobody got down with the daughter then?
No, they didn't.
What would you give her? Strong six? Just tell me something about her. How was the rack? Give me a little something. Just a taste. Russ, I'm doing you a service here.
Neden böyle olmak zorundasın ki?
Why you gotta be like that?
Like what?
Always talking about women like that.
Women? <laughs> Okay, well, let me see if I can answer your question. Because the hunger a man's got for a woman is all we got left.
O da değişik bir bakış açısı yani.
No laws, no jobs, ain't nothing that make us men.
Hakikaten öyle bir dünyada sadece yaşamak.
They ain't eaten all the women yet.
Whatever.
Sadece yaşamayı insan niye isteyebilir ki? Bir amacın yoksa, bir hedefin yoksa.
Let's try this again. All right, maybe someone who wasn't so near and dear to your heart then.
Belki bir kurtuluş mücadelesi olabilir. Bas.
What the fuck?
Ne yapıyorsun oğlum?
Come on, scale of 1 to 10. What do you think? She was slamming before she was rotten, right? What do you think? Here, get a look.
Lan ne yapıyor bu?
Like a 9, right?
Get off me!
Maybe you got high standards.
Oh, help!
If you say 5, I'm gonna flip. Tell me, Russ.
Arkadaşlar çok hızlı geçti. Neye bastığımı fark etmedim.
Jesus, Russ, calm down.
Sağ taraftakine bastım. Lan.
Damn it.
Bu arada altyazıların çoğunda ben halı saha maçımı düşünüyorum.
You load that? Bullets in the glove there.
Boş boş bakıyorum böyle bazen. Adamın bana ne sorduğunu bile anlamadım. 10 dersen dedi herhalde. <laughs> Ona basacaktım, yuvarlığa bastım orada. Neye bastığımı bile bilmiyorum. Bu sefer çok hızlı geçti. Hızlı geçsin, hızlı. Kaç dakikam var şurada? Diğer bölümlere bakıyorum. 15 dakika, 15 dakika, 26 dakika falan sürdü. Bu da 25 dakika sürse yeterli yani.
Let's look for some supplies in here. See if we can fill up while we're at it.
Nereye geldik?
Don't be mad.
Yabancı değil sanki burası.
Fine, be mad. Just stop being a pussy.
Korkutulmaktan hoşlanmam diyorum şimdi.
Oh, shit! Go! Get out!
Lan. Görmedim, yemin ediyorum görmedim arkadaşlar.
Russ! Get the fuck down, man! You don't want to be there! Get to the truck! I'll cover you!
Tamam. Şimdi mermilerim var mı?
I'll get fucking shot!
No, you won't! I'll cover you! This guy can't hit the broadside of a barn! Just move your ass!
Arkadaşlar. Allah kahretsin. Koş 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 koş. Müzik çok iyi ya.
Good hustle.
What happened to I'll cover you?
Look how good you did.
Seninle gelmem. Ne yapacağız ya?
All right.
Şimdi zaman değil.
What are we gonna do?
Seninle gelmemeliydim.
First, we're gonna figure out exactly where this asshole is. Just get a quick glance.
Etrafa bak.
Down!
Eğildim, eğildim, eğildim. Gördüm.
See? Easy. Now we know where he is, we can fucking get him.
Sanki bu adam bizi bilerek buraya
All right, yeah.
That's this.
getirdi ya.
Let's push this truck for cover.
Okay.
Bunu daha önce yaşamıştık.
Neutral. Just keep your head down.
Başladık yine. Ben şöyle hızlı bir şekilde tırırır yapayım da.
Shit! Just keep pushing!
Teker gitti. Olimpiyat oynuyorum şu anda 100 metreye.
Shit! Push!
Bir kere daha mı soracak?
End of the road.
What now?
We're gonna get around the side of the building. We gotta go from cover to cover. Seriously this time. I'm not fucking around.
Beni koruyacak mısın?
You gonna cover me?
Bu çocuk da çok saf ya.
If we get to that car, we'll be out of the line of fire. Here. You can cover me first. I'm not fucking around. You cover me, then I'll cover you. If you want to go first, that's fine too.
Evet, şimdi burada güven başlıyor birbirimize. Ben seni korurum.
I'll cover you. You go first.
Just shoot at the window and keep that fucker's head down till I get where I'm going.
Pencereye ateş et ve...
Then throw me the gun, and I'll do the same. Ready?
Pencereye ateş ediyoruz arkadaşlar.
Yeah. You ready, Russ? For my ass now.
Keskin nişan... Aa, Nate'e nişan al.
Remember, don't stop shooting. Fire! All right, throw me the gun, and I'll cover you.
Tamam arkadaşlar. Atma var mı acaba? <laughs> Attık valla. Artık güvenmek zorundayız.
Go!
Vurulacağız bence. Koş. Koş Russell, koş. Evet, işte bu kadar.
Good job!
Now what?
We get over there and we should be good. Go!
Ya bu kumar. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Ayağı mı takıldı yoksa kurşun mu geldi? Sen delisin, teşekkürler, hayatımı kurtardın.
You saved my life.
Whatever. We got more work to do. Let's see if we can get in around back. Sneak up on this asshole.
Bu ne ya? Sanki satranç oynuyoruz.
Follow me.
Man, what are we doing?
Çok enteresan bir yan görev.
We gotta get in there. Fucker shot at us. Russell, relax, man. When this is over, we're gonna take what we can, head on down to your Grams, and have a big old home-cooked meal, all right? Come on. Watch out for that. What's the problem?
Acısına son vermeliyiz ne ya? Bir şey yoksa ne? Hala tehlike var mı?
Think it's still dangerous?
Probably. Just get over here.
Öldür şunu.
Feel like a big man now? Let's go. Okay, it's clear. Keep your head down and follow me.
Son 10 dakikam arkadaşlar.
You got it.
Hadi taş çatlasa 15 dakika. Koşarak gideceğim halı sahaya. Allah'tan yakın.
All right. We're gonna be fucking quiet. We're gonna sneak up on this son of a bitch and take him out.
Tamam.
You hear me? Not a fucking peep.
Peki abi.
Let's go.
Susun arkadaşlar. Çok sessiz olmalıyız.
I see him. Check through the window. See if there's anyone else.
Tamam. Yavaş yavaş. Ne yapıyoruz lan biz? Oyun mu oynuyoruz? Aa, konuş. Kimse yok.
I think I saw a guy.
Gördün mü?
No shit. Grab him. I'll cover you.
Do I sneak up?
Aa, bu ihtiyar değil mi?
Just jump out and grab it.
Your call.
Bu şeyin grubundaki adam değil mi ya? Vernon'ın. Sessizce yaklaşmak için sol kolu ileriye ittir. Üstüne atlamak için sol kolu hızlıca ittir. Sessizce arkadaşlar. Evet, hızlıca.
Walt! Ow!
Get the fuck out of here, you monsters!
Whoa, Gramps!
I told you not to come back here. Think you could just leave your mask at home? And now you're with this fucking spook!
First off, watch the fucking racism. This is my boy. Secondly, I don't fucking know you. We were just passing by like anyone else.
Bullshit! You came back to finish us off and take all our food!
You've lost your goddamn marbles.
She's dying, and now she can see your face.
Neden bahsediyor bu adam?
Mask? What's he talking about?
Ya ihtiyar bunamış durumda
Fuck if I know. He's crazy.
Have you been here before?
ya da gerçekten geldi.
Russell, don't you start. Tried to kill us for no goddamn reason.
Kime güveneceğiz şimdi?
If anything, we should take you out for that.
Please just get the fuck out of here.
Hayır hayır hayır.
Please leave us alone.
What do you say, Russ? Should we just kill these folks and take all their stuff?
Bence bu Nate daha önce buraya gelip bu adamların Neyse, devamını getirmiyorum. Ciddi misin sen?
Are you serious?
Maybe. Why not?
That's fucked up. There are real fucking monsters out there.
No shit.
And you're just gonna joke about the shit I seen. Fuck you, Nate.
Aynen ya.
I saved your ass.
You didn't do shit.
Arkadaşlar
Easy, Russ.
I'm not hurting no one.
kavga ediyorum.
And don't you hurt these people either.
Come on. Can we still be friends?
No.
Nate'e karşı çıktın ve çekip gittin. Evet, bunu istiyordum. Ben Nate'e güvenmiyorum arkadaşlar. Şerefsiz ihtiyarları öldürdü. Arkadaşlar sezon 2'de sezon 2'nin gidişatını etkileyecek bir şeyle daha karşılaştık. Nate'e karşı çıktım. İki el silah sesi duyduk. Yaşlı çifti öldürdü sanırım Nate. Bakalım sezon 2'de bunlar bizim karşımıza ne şekilde çıkacak? Bunu da gerçekten çok merak ediyorum. Her neyse arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Neden bu videoyu çekiyorum diye soracak olursanız arkadaşlar, halı saha maçından geldikten sonra saat 12.30 olacak. Duş al, yemek ye 1.30 olacak. O saatten sonra kendimi iyi hisseder miyim, hissetmez miyim bilmiyorum ama söz verdim. Bu ek paketleri dün zaten 3 tane yayınladım. Bugün de 2 tane yayınlayıp bir an evvel aradan çıkarmak istiyorum. İşte dediğim gibi bu işleri yapıyorsanız hayatınızdan oldukça ödün vermelisiniz, fedakarlık göstermelisiniz. Her neyse, gerçekten sizin için değer arkadaşlar. Çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Bu beni ayakta tutuyor diyebilirim. Gidiyorum ben. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve Kırmızı Kep'e abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Eğer bu zombinin bileği koparsa biz Lee'yi ilk sezonun sonunda... Allah'ım yine başladık.
Get the gun, man! Pick it up, Vince! Hurry up!
<laughs> Aldık. Evet, ölmek için bakın kırmızı kırmızı şeyler yanmaya başladı.
Shoot this asshole, Vince! Do it!
Aylakla konuşalım. Lan. Bir kere daha bassam. Yok daha evcilleşmemiş bu.